Aa,
Multiplayer. Türkçe mi senin oyun?
Türkçe. İngilizce mi yapayım?
İngilizce yap da mutabakat olsun ya.
Tamam abi. English. Yeah, I did.
Host server.
Alright.
Server code 1235.
Cool. 1 2 3 5 mi hoca?
Yes. Abi bura.
I can't find it.
You should be.
I mean like
I mean.
abi yo. It's explained.
<laughs> Abi how to join your friends in misery step by step video var YouTube'da mesela. <laughs> Her şey var mı?
Zormuş yani. Ya bir boku beceremeyen oyunlara uyuz oluyorum ya. Şöyle oynaması zor oluyor ya şu oyunların.
Şunu önce değil mi? Oynanabilir yaptı sonra yayınla.
Yani. Yani.
Ne yazınca çıkar senin? Ha, kodu mu?
Noret 1 2 3 5 6.
Ha bak.
Kodu hayatımın amına kodun. Aynen benim sen.
Ha, buldum. Connecting tamam.
Aha.
Aha, tipe bak. Tipler aynı herhalde.
Tipe hoş. Aynen muhtemelen. Ekşimiş bir surata sahipsin. Ben de öyle muhtemelen.
Aynen. Yumruk yemiş içine göçmüş gibi surat.
<laughs>
Şimdi 60 saniyemiz olacak abi, her şeyi lootla.
Tamam. Hadi yapalım şu işi.
Ben de ilk kez oynuyorum. Sanki çok biliyormuş gibi. Ha. Ben üst kata bakıyorum hadi.
Tamam. Çok gergin oldu şu an her şey.
Fazla gergin ya.
Yerimiz bitiyor değil mi?
Şey var.
Aa, yerim bitti abi benim.
60. Ne bitti? Çanta manta da çıkıyor olabilir.
Yer bitti.
Oğlum süre.
Hmm.
Ha.
Süre azaldı.
Altta görünüyor süre. Bura ne lan? Aşağıyı full lootladın mı?
Aşağıda mı? Yok. Aşağıya hiç yapmadım.
Oğlum yukarı bende dedim ya.
Ha yukarı ben bir üst kat daha var gibi. Girdim ben abi.
Biraz erken değil mi? Neyse. Hadi girelim.
Biraz erken de ne olacağını da bilmiyoruz ya. Bekliyoruz şimdi.
Ha. Neyse anca zaten.
Gather resources and come back before the emission. Before the emission mı?
Bende maşete var. Axe var.
Hı hı.
Sende ne var? Tool.
Hiçbir şey yok.
O zaman sana şey veriyorum. Axe. Tamam mı?
Tamam.
Suyun var mı?
Suyum yok. Kola vardı burada, bir tane kola attıydım ben.
Al su attım. Elin yok. Anan yok. <laughs> Neyin var?
Hadi gidelim.
Bismillah.
Açıyorum.
Aç.
See you sucker <laughs> deyip kapattım kapıyı.
Ha bir de böyle değişiyor.
<laughs>
Harbi kapattın mı?
Bütün kaynaklar bana kaldı şimdi. Yemekler falan. Survival.
Tamam abi.
Sana <laughs> iyi bir ders oldu değil mi?
Ya abi görüşürüz. Motor falan var.
Dışkı birikiyor bu arada, bilgin olsun. Onları
Oyunda sıçma mekaniği mi var abi?
var da ne işe yarıyor bilmiyorum.
<chuckles>
Bunları dışarı atalım da şeyden de olmayalım. Base'imizden olmayalım. Bak gece oldu mesela yani şimdi kötü oldu yani.
Hadi gidelim. Mecbur gideceğiz ama.
Mecbur gideceğiz. Bu ne ya?
Açılmıyor mu?
Expedition Sirzez.
Expedition.
Ne demek bunlar?
O ne demek abi?
Ne lan?
Bu ne ya? Adam var.
Ha, burada bar gibi bir yer. Bir tane şey var. Plague Doctor var bak.
Aa. Expedition dedik değil mi?
Evet. Ha, bak şimdi işin rengi değişti.
Galiba o 60 saniye meselesi bir kere oluyor oyunun en başında. Atom bombası bir defa patlıyor.
Deme lan. Oha lan birileri var. Şşt, çök çök.
Oha. Kamyonun arkasındalar bence.
Bak orada duruyor. O İnsan gibi onlar ya.
Gel. Ha biz nereden geldiğimizi de bilmemiz lazım. Map yok çünkü abi. Şurada kuzey desen burası doğuda abi. Bizim mekan doğuda.
Buranın doğusuna gidersek <laughs> geri dönemeyiz o zaman. <laughs> Mantıklı. Geyik var bak geyik.
At var. Aha eşek.
Aa, eşek. Ama silah yok, o yakalatmaz kendine.
Eşek <unintelligible> Darlayayım mı ben?
Bak kulübe var burada. Allah!
Ne oluyor? Oha! <chuckles> Ne oldu?
O neydi?
Bir daha bakalım. Sen yer değiştirecek mi? Allah!
Sen diğer tarafında bekle.
Git abi bu ne? Tamam. Girdin mi?
Girdim. Tamam.
Okay.
Aha. Bak şu sağa tek gidiyor bir, şunu bir yakalayalım ya.
Aha. Hadi onu çekebiliyor mu acaba? Aha gördü. Yo. Bu ne abi? Cüce bu.
Dwarf. Bunlara bak vodka verebiliyorsun.
Vereyim mi?
Ver.
Aha tame. <chuckles> Bizi takip edecek artık. Aa içine eşya koyabiliyoruz Dwarf'un. <chuckles> Bu ne abi? Ne alaka?
Bu ne abi, DLC gibi bu cüceler burada. <laughs>
<chuckles> <chuckles> Aha. Geyik var.
Ha? Ki. Aha.
Silah sesi var.
Dön dön barınağa dön.
Eyvah, kaçmamız lazım.
Nerede bizim barınak?
Barınak fena uzakta. Doğru gidiyoruz. Doğuda abi, doğru gidiyoruz. Ben seni kaybettim ama.
Vallahi mı?
Hmm. Kapıya doğru gidiyorum ama.
Buldum ben girişi galiba. Yok lan bura değilmiş, ananı avradını. Öleceğim.
Ne oluyor? Bu ne abi?
Çok tilt oldum şu an bulamamama ya.
Ne oluyor? Ben neredeyim ya? Öleceğim galiba.
Ha, bembeyaz oldu görüntü.
Bembeyaz oldu harbi. Öldük mü? Ne oldu?
GG.
Ne oldu?
Died.
Died.
Abi bir harita bir şey koy ya. Ben onu yerini öğrenmek zorunda mıyım ya? Sinir oldum ha.
Ya,
Bütün itemler de gitti. Ya burayı nasıl bulamadık ya geri?
aynen. Bura bizim.
Ha, burayı bulmak zor ama ya.
Evet, burası zor.
Zaten ağaçlar kapatıyor buranın önünü. Nasıl bulacağız burayı?
Hmm.
Aa, bura Allah bulunmaz ya. Orman içinde.
Yok abi bura yani bir de şeyken falan. Bembeyazken falan ortalık.
Ya ne yapabiliriz?
Başka bir yolu mu var acaba?
Duvar dibinden sağdan hep falan gidebiliriz yani. <laughs>
Şurada. Aha.
Evleri lootlayalım bari.
Aa, ben bunları bulduydum. Gelsene. Demek ki yakındaymışım ya.
Bura bak sıkıntılı mesela. Oraya yaklaşmamak lazım.
Ben yanlarından geçtim bunun. Adama da baltayla vurdum. Hiçbir şey olmadı.
O şey gibi zaten. Bir memory gibi bir şey o zaten.
Aynen, muhtemelen.
Orada asker halka ateş ediyor.
Hmm. Burayı lootlayalım abi. Kapı açma diye bir şey yok galiba.
Abi böyle oyunlarda lootlanmayan bir yer olunca çok sinirleniyorum.
Değil mi? Niye yapıyorsun?
Yapma o zaman.
Aha, işte bu. Çok lazım şeyler buldum ha. Şimdi gerçek bir Rus experience.
Bak burada yemek yapılıyor. Mangal. Aa bak bu mangalı abi base'e götüreceksin işte.
Abi şuradan mangalı alalım önce. Gidelim.
<laughs> Çarpıp durma.
Sonra bir de şey alalım. Çarpma varmış harbiden, denedim de olmuyor.
Can gidiyor mu? Gitmiyor.
Yok, gitmiyorum.
Şu an şey çok her şey çok huzurlu falan. Alıp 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 eşya götürme oyunu illüzyonu.
Aynen, bir şeyler olacak.
Bak buralar hep sıkıntılı abi.
Ne oluyor? Abi ne oluyor? Bir şey oluyor.
Buralar Death Stranding kafası.
Aynen.
Allah.
Aha. Kaç kaç, helikopter geliyor.
Buradayız. Aa şey attı. O füze.
İnsani yardım gelecek sandım ben de. <laughs>
<laughs> Böyle bir ortamda ben...
Şurada tarla gibi bak.
Lan ne oluyor?
Allah.
Ne abi o? Bu mezar mı bunlar?
Kesin kesin mezardan adam çıkacak. Allah.
Ne oldu?
Oğlum o ses burada da var lan.
Abi o senden geliyor.
Ha. O acıkma sesi falan herhalde o zaman.
Aynen aynen.
Ya Allah kahretsin ya.
Öyle acıkma sesi mi olur bu arada? Aha.
O map değişmiş ya.
Hep değişmiş.
Neyse burayı bulmak.
Ya bir bakıma iyi sanki.
Allah.
Kaç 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 bomba. <chuckles>
Ya bir şey.
Bu ne abi?
Chibaku Tensei'yi atmış biri oraya. Hadi biraz hızlı şey yapalım ya. Tak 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 tak.
Tamam.
In and out. Bak orada adamlar da var.
Adam mı? Aa harbi ha. Bunlar gözükmüyor ki ya. Buradan geçilir aslında bu arada.
Ya onun timingini ayarlaman lazım da biraz zor ya.
Aynen. Aha bomba.
Ne oluyor abi ya? Medkit bayağı bir şey var.
Aha adam geliyor, adam geliyor.
Oğlum hangisi sensin? Satırlı mı?
O
Tek attı. Abi ikinizin tipi tıpatıp aynıydı bu arada. Böyle bir şey olur mu ya?
senin tipin de aynı bu arada. Üçümüzün tipi de aynı.
Abi böyle bir şey olmaz ya. Sen satırlı mıydın yine demin?
Sopalı adam oydu. Satırlı adam bendim aynen.
Ha. Ya işte ben onu anlamaya çalışırken adam birden dönüp bana tek attı.
<chuckles> Yani işin kötüsü adam benimle fight ya.
<laughs>
Niye durup dururken sana dönüyor mesela?
Ya evet ben hiç vurmadım bile ya.
Aha. Burada adamlar var abi.
Ya ora nere mesela, ben şimdi oraya bir daha gelemem abi. <laughs> Sıkıntı o yani.
Abi. Aha bunu da öldürdüm. Abi ben önüme geleni öldürüyorum.
Ben aa, alakasız yerde.
Evet.
Ben de kendi kendimi öldürüyorum şu an.
Ben neredeyim bilmiyorum. Öyle bir problem var.
<laughs>
Gel bir sigara yakalım ya şuradan.
Versene bana da. Yaktın mı?
Oh yeah. Aynen ağzında duruyor. Benim.
<laughs> Bayağı iyi duruyor. Bir de Russian oturuşuyla içelim.
<laughs>
Bleed. Bleed, bleed, bleed.
<chuckles>
Bir mangal yakamadık ya. Bir geyik öldürsek, bir silah alsak geyik vurup etini yiyeceğiz. Olay biraz silahta bitiyor.
Abi mesela koydum şu an şeyi.
Neyi koydun?
Aa, kemiklerim Human bones.
Şeyi fuel'a koyuyorsun. Turn on deyince yanıyor bak. Gördün mü? Ama şey gitti ya.
Aa. Git. Abi böyle mallık mı olur ya?
Ama gerçekçi aslında.
Çuval kömür direkt yandı mı yani?
<laughs> Aslında öyle oluyor ya gerçekte de.
<laughs>
<laughs>